Bugün günlerden 13 Ekim Cuma, saatlerimiz 16'yı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Ege Üniversitesi YÖK Üstün Başarı Ödülleri kapsamında Özel Alan Ödülü kategorisinde verilen Milli Yenilik Ödülünü almaya hak kazanırken, Ege Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü öğretim üyesi Doçent Doktor Özkan Doğanay'ın projesiyle Milli Yenilik Ödülü'ne layık görüldü.
Yükseköğretim Kurulu 2023-2024 akademik yılı açılış töreni Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Her yıl geleneksel olarak verilen YÖK Üstün Başarı Ödülleri kapsamında Ege Üniversitesi Özel Alan Ödülü kategorisinde verilen Milli Yenilik Ödülünü almaya hak kazanırken, Sağlık Bilimleri Enstitüsü öğretim üyesi Doçent Doktor Özkan Doğanay'ın projesi Milli Yenilik Ödülü'ne layık görüldü. Ödülleri Rektör Profesör Doktor Necdet Budak ve Doçent Doktor Doğanay, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden aldılar. Aldıkları ödüllerden ötürü büyük mutluluk duyduklarını ifade eden Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Türkiye yüzyılını akademinin yüzyılı yapmak için azim ve kararlılıkla çalışıyoruz. Başarı basamaklarını beraber çıktığımız tüm öğrencilerimize, akademik ve idari personelimize teşekkür ediyorum dedi.
İletişim Fakültesi 2023-2024 Eğitim Öğretim Yılı açılış dersinde Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı ve Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Politikaları Kurulu üyesi Fecir Alptekin'i ağırladı.
Etkinlik öncesinde Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Fecir Alptekin, İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Bilgehan Gültekin ve sanatçı Sinan Akçıl'ı makamında ağırlayarak ziyaretlerinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Açılış dersini Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, Kültür Sanat Politikaları Kurulu üyesi Fecir Alptekin verirken, dünyaca ünlü arp sanatçısı Şirin Pacaroğlu da katılımcılar arasında yer aldı. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Kültür Sanat Politikaları Kurulu üyesi Fecir Alptekin, Türkiye bir kültürel süper güçtür. İletişimciler olarak Türkiye yüzyılında Türkiye markasını ve potansiyelini yaşatmak ve yüceltmek en önemli görevimizdir diye konuştu. Dekan Profesör Doktor Bilgehan Gültekin ilk kez açılış dersi uygulamasını hayata geçirdiklerini ifade ederek bu anlamlı günde ilk açılış dersimizde Cumhurbaşkanı Başdanışmanımız ve Kültür Sanat Politikaları Kurulu üyesi Fecir Alptekin bizlerle birlikte oldu. Kendisi Türkiye'nin altın kariyerli isimlerinden birisi ve kariyer öyküsü son derece ilham verici diye konuştu. Konuşmaların ardından Dekan Profesör Doktor Gültekin, Fecir Alptekin'e altın kariyer ödülünü verdi. Başarılı sanatçı Sinan Akçıl, öğrencilerle fakülte fuaye alanında bir araya gelerek hatıra fotoğrafı çektirdi.
Ege Üniversitesi'nden 26 bilim insanı Elsevier ve Stanford Üniversitesi bilim insanları tarafından yayımlanan Dünyanın En Etkili Bilim İnsanları araştırmasında yer aldı.
Stanford Üniversitesi ve Elsevier tarafından hazırlanan Dünyanın En Etkili Bilim İnsanları listesi açıklandı. Dünyanın en iyi üniversitelerinden akademisyenlerin bulunduğu listede Ege Üniversitesi'nden 26 bilim insanı yer aldı. Ege Üniversitesi'nin bugün hem eğitim hem de bilim üretme noktasında dünya çapında bir yükseköğretim kurumu haline geldiğini vurgulayan Rektör Profesör Doktor Budak, listede yer alan akademisyenler matematik, tıp, dişçilik, biyoloji, mühendislik, ziraat, balıkçılık ve ormancılık alanlarındaki yayınlarıyla yer aldı. Küresel düzeyde bir başarıya imza atarak üniversitemiz ailesini gururlandıran bilim insanlarımıza teşekkür ediyorum diye konuştu.
Ege Üniversitesi'nin TÜBİTAK BİDEP 2209A Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri programına yaptığı 293 başvurunun 196'sı kabul gördü.
TÜBİTAK BİDEP 2209A Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri ile 2209B Üniversite Öğrencileri Sanayiye Yönelik Araştırma Projeleri 2023 yılı birinci döneminde yapılan başvurular değerlendirilerek destek almaya hak kazanan projeler açıklandı. Ege Üniversitesi'nin 2209A programına yaptığı 293 başvurunun 196'sı kabul gördü. Ege Üniversitesi böylece başvurusu en çok kabul gören üniversite oldu. Ege, ayrıca programa en fazla başvuru yapan ikinci üniversite konumunda yer aldı. 2209B programında ise 38 başvurusunun 24'ü kabul gören Ege, en fazla proje başvurusu yapan ve projesi kabul gören ikinci üniversite olmayı başardı.
Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Türk Akreditasyon Kurumu tarafından gerçekleştirilen ISO 27001 Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi değerlendirmesinde Q+ düzeyde sertifika almaya hak kazandı.
Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Nazan Ersin ve fakülte yönetimi Q+ ISO 27001 Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi sertifikasını Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'a makamında takdim etti. Topluma yönelik sağlık hizmeti veren birimlerde bilgi güvenliğinin oldukça önemli olduğunu dile getiren Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, dijitalleşme misyonumuz doğrultusunda veri güvenliği alanında tescilli bir kurum olmanın mutluluğunu yaşıyoruz dedi.
Ege Üniversitesi Cumhuriyet'in 100. Yılı etkinlikleri kapsamında Devlet Türk Musikisi Konservatuarı tarafından Cumhuriyet Dönemi Türk Halk Oyunları paneli düzenlendi.
Türk Halk Oyunları Bölümü Emekli Öğretim Görevlisi Abdurrahim Karademir'in konuşmacı olarak yer aldığı panele Konservatuar Müdürü Profesör Doktor Özge Gülbey Usta, Türk Halk Oyunları Bölüm Başkanı Profesör Doktor Öcal Özbilgin, öğretim üyeleri ve öğrenciler katıldı. Konuşmasına halk oyunlarının dünyadaki ve Türkiye'deki gelişimini anlatarak başlayan Karademir, Cumhuriyet'in kuruluş yıllarındaki halk oyunları çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Dönemin medyası ve resmi kurumları tarafından düzenlenen yarışmaların halk oyunlarına yönelik çalışmalarda sanatsal ve kültürel olarak yarar sağladığını dile getiren Karademir, Ege Üniversitesi Halk Oyunları bölümünün de halk oyunları konusunda önemli araştırma ve sahneleme çalışmaları yaptığını vurguladı. Karademir panelde Türkiye'de çeşitli yörelere ait halk oyunu örneklerini izleyicilerle paylaştı. Panelin sonunda Konservatuar Müdürü Profesör Doktor Özge Gülbey Usta, emekli öğretim görevlisi Abdurrahim Karademir'e teşekkür belgesi takdim etti.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat 16'da Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle mutlu günler dileriz.